A R N T V'den hepinize merhabalar. Yeşil Sol Parti'nin milletvekili adayı Ömer Faruk Gergerlioğlu Kocaeli'de esnaf ziyaretlerine devam ediyor. Bu esnaf ziyareti sırasında çirkin bir saldırıya uğradı. O görüntüler sosyal medyada paylaşıldı ve iktidara yakın havuz medyasını bu görüntüleri kutsayarak verdi. Neredeyse sevinç naralarıyla bu görüntüleri servis etti diyebiliriz. Konuya ilişkin Ömer Faruk Gergerlioğlu basın açıklamasında bir açıklama yaptı. Gergerlioğlu'nun açıklamasını vermeden önce sosyal medyada yayınlanan o görüntüleri hep beraber izleyelim. Ondan sonra Ömer Faruk Gergerlioğlu'nun açıklamasını aktaracağım sizlere.
Anlatacak neyin var senin? He? Neyiniz var sizin anlatacak bu millete? Hadi abi, hadi. Hadi abi. Hadi abi. Bu mahallede terör konuşamazsın abi. Ya dağa gideceksin, eline silah alacaksın ya da mecliste siyaset yapacaksın oğlum. Anladın mı? Kravatı takıp dağdaki terörist şerefsizin burada şeyini yapmayacaksın.
Biz masum
Hadi. Hadi. Siz masumsunuz öyle mi?
Biz masum rollere takılmayın hadi.
Öyle geziyorlar.
Sırtını Y P G'ye P K K'ya dayayanlar.
Ha? Ha? Arkanıza kim yasladı sizin ha? Sayın Vekilim. Kime yaslanıyorsunuz sayın vekilim? Açıklayın ya.
Abi vekilsin, konuşsana, niye konuşmuyorsun ya?
Açıklayın. Bu vatanı bırakmayız sizlere.
Yalnız orası sadece işlem yapıyor ha.
Abi böyle durun gelin. Polisi, polisin arkasına sığınıyoruz.
Çok enteresan ya.
Kahpeler. Kahpeler.
Çok enteresan. Öcalan'ın piçleri.
Oğlum kimse korkmayın, bu devleti seviyor millet. Abi atın ya. İşte dolaşmasınlar burada.
Size ne anlatacak?
Ne anlatacak size? Bu mahallede istemediğimizi söyledik.
İstemiyorum.
Peşlerinden geldik ve onları konuşturmadık. Şimdi karakola sığındılar. Dün kurşun attıkları polisin arkasına sığındılar.
Defolup gitsinler.
Evet, müdahale yok, demokratik olarak biz de protesto ediyoruz.
Bak abi kimse ne size saygısızlık yaptı ne bir şey. Bu mahallede gezerler.
Evet değerli dostlar, bu zatlar kendilerini hem devletin yerine hem de polisin yerine koyuyor. Ve karakolun içinde de Ömer Faruk Gergerlioğlu ve Yeşil Sol Partililere hakaret etmeye devam ediyor polislerin yanında. Şimdi Ömer Faruk Gergerlioğlu'nun açıklamasını hep beraber izleyelim.
E, yenilgileri aşikar oldukça saldırganlıkları artıyor. Halktan gördüğümüz ilgiyi gördükçe saldırganlıkları artıyor. Biz e, dün e, Kuruçeşme'de seçim çalışmasındayken esnaflarımızı e, gezer ve onlarla e, sohbet eder ve seçim çalışmalarını e, yapıp propagandamızı yaparken gayet güzel bir şekilde karşılandık. Her zaman olduğu gibi, diğer ilçelerde, mahallelerde olduğu gibi gayet güzel diyaloglarımız varken e, Kuruçeşme merkezdeki bir lokantada esnaf tarafından e, gayet de güzel karşılanmış ve e, güzel bir sohbet yaparken aniden dışarıdan gelen bir grup e, lokantanın da içine girerek bağırıp çağırmaya başladı. Kendini bilmez bir güruhtu bu güruh ve e, bizim Kuruçeşme'de propaganda yapamayacağımızı söyleyerek işte buradan gidin sizi istemiyoruz diyerek burada ifade edemeyeceğim hakaret, küfür e, ifadeleri kullanmaya başladılar. Biz bunların bir grup kendini bilmez olduklarını görünce arkadaşlarımızla birlikte herhangi bir e, fiili müdahalelerine e, geçit vermedik. İzin vermedik. Çünkü bu e, tür insanlarla partimiz bir çuvala girmez. Biz sahada halkımızla buluşuyoruz. Biz sahada zafere doğru yürüyoruz. Bu kişiler daha sonra e, bizim çalışmalarımızı ısrarla e, baltalamaya çalıştılar ve aynı engellemeler, hakaretler, küfürler, e, iftiralar e, savurmaya başladılar. Ve e, ardından biz yine e, teenniyi koruyarak, sakinliğimizi koruyarak e, onlardan uzaklaştık ve e, Kuruçeşme e, Karakolu'na gittik. Kuruçeşme Karakolu'na gidene kadar arkamızdan yine aynı şekilde saldırganlıklarını devam ettirdiler. Ee, arkadaşlarımız e, me, e, metanetlerini korumasa fiili bir saldırıya, bir linç girişimine dönüşebilecek bir hadiseydi. Hem e, bize hem e, bulunduğumuz iş yerindeki e, iş yeri sahiplerine yönelik son derece saygısızca ve hak çiğneyen bir saldırı vardı burada. Ve başka iş yerlerinde bize karşı saldırıya teşvik eden bir dil vardı. Ee, diğer iş yerlerine de işte saldırın dinlemeyin gibi cümleler söylüyorlardı ve tabii iş yeri sahipleri o onlara kulak asmadı ve büyütmeye çalıştıkları provokasyon e, istedikleri gibi büyüyemedi ve biz e, Kuruçeşme Karakolu'na gittiğimiz zaman da o kadar cüretkar ve fütursuzlardı ki e, karakol kapısına dahi hücum ederek e, aynı hakaret ve küfürlerini devam ettirdiler. E, ve ardından e, biz e, durumu tutanak altına aldık. Ve bugün sabahta bir suç duyurusunda bulunduk. E, şimdi bizim e, demokratik haklarımızı baltalamaya yönelik bu girişimi, bu saldırganlığı kesinlikle kabul etmiyoruz değerli arkadaşlar. E, Sahada siyasi partilerin faaliyetleri demokratik haklarıdır. Biz de bunu yapıyoruz ve e, propagandamızı yapıyoruz. Olması gereken şudur: polisin demokratik hakları koruması e, ve e, bunu en e, nitelikli bir şekilde devamını sağlamasıdır. Fakat biz e, bunu birçok yerde göremiyoruz. Bakın, bizim ifade özgürlüğümüz, e, demokratik e, propaganda özgürlüğümüz, partimizin e, duyurusu ve diğer demokratik haklarımız baltalanmıştır. Ve bu saldırganlar aslında demokrasiye saldırmışlardır. Bu saldırganlar anayasaya saldırmıştır. Bakın, bir de bunun üstüne bu yaptıkları saldırılar, hakaretler, küfürler ve çirkin ifadelerinden sonra bunu da kamusallaştırarak medyaya servis etmişler ve hatta bir takım derin ve karanlık eller bu e, olayı sadece Kocaeli'nde kalmayarak tüm Türkiye ajanslarına yayarak Türkiye'nin dört bir tarafına yaymış ve bir algı operasyonu yapmıştır. Çünkü algı operasyonu neden? Çünkü e, esnaflar tarafından çok iyi karşılandığımız halde bize esnafın tepki gösterdiğini söylemeleri tam bir algı operasyonudur. Esnaflarımızla biz çok güzel bir diyalog kurduk fakat kendini bilmez bir provokatör grup tarafından taciz edildik. Bunun e, kamuoyu tarafından bilinmesi gerekir. Altını çizmek isterim. Biz halkımızla her zaman buluştuk, bütünleştik ve halkımız tarafından bu seçimlerde gerçekten yüksek bir takdir görüyoruz. İşte zaten sıkıntı burada. Bizim gördüğümüz teveccühten dolayı e, provokatörleri üzerimize salıyorlar. Olay budur değerli arkadaşlar. Ve ben ardından e, dün gece Darıca Kaymakamlığı ve Kocaeli Emniyet Müdürlüğü'nde aradım. Emniyet Müdürlüğü'nü aradım. Gecenin ilerleyen saatlerinde e, bir milletvekili olarak e, onları bağlattım ve kendileriyle görüştüm. Darıca Kaymakamına, e, Darıca'daki kadın e, seçim büromuza yönelik üçüncü saldırı hakkında sordum ve e, nasıl olur da saldırganların bilindiği halde, saldırıdan sonra yakalandığı halde, ben yaptım dediği halde gözaltından bırakıldığını sordum. Çünkü gözaltından bırakıldıktan sonra tekrar saldırıyordu bu şahıs. Yani göz göre göre saldıran şahsı serbest bırakıp tekrar saldırmasına imkan veren bir anlayışla karşı karşıyaydı. Darıca Kaymakamına Daha müessif olaylar e, konusunda sorumlu olduğunuzu hissetmiyor musunuz? Arkadaşlarımıza yönelik hayatı tehdit edecek saldırılar karşısında e, hiç tedirginlik hissetmiyor musunuz? Bu göz göre göre gelen e, saldırılar karşısında diye sorduk ve şahsın halen gözaltında olduğu söylendi bana dün gece itibariyle bu üçüncü saldırıyı tekrar yapan şahıs hakkında ve fakat biz şu anda e, onun durumu hakkında tam bir bilgi alamıyoruz. Gözaltında mı değil mi bilemiyoruz. Daha ayrıntıyı e, Avukat Eylem Arzu Kayaoğlu arkadaşımız e, anlatacak sizlere. Ben o konuyu çok detayına girmiyorum ama burada e, çok bariz bir şekilde saldırılara uygun bir ortam yaratıldığını esefle e, müşahede ediyorum. E, Kuruçeşme'deki saldırı olayı için biz sabahleyin e, suç duyurumuzu yaptık. E, ve bu apaçık hakaretlerle ilgili hem ceza almalarını sağlayacağız hem de tazminat davası açacağız ve onları ağır bir şekilde cezalandıracağız. Sonuna kadar bu konunun takipçisi olacağız arkadaşlar. Hiçbir şekilde e, Türkiye'nin önemli sorunlarını anlatan partimize yönelik bu çirkin saldırılar kabul edilemez. Biz e, şahsımıza, e, onurumuza, partimize ve kamuoyunun bildiği en önemli hakları yönelik bu ağır, çirkin saldırıyı net bir dille kınıyoruz, lanetliyoruz. Kabul edilemez buluyoruz ve bunları bir de medya eliyle bu linç girişiminin medya eliyle köpürtülmesini de esefle karşılıyorum. Bakın, birilerinin bu linç girişimi e, bizler tarafından sakinlikle karşılanmasaydı daha müessif olaylar olabilirdi.
Yasladı sizin. Aç açık Hadi.
E, bu çok net bir durumdur. E, ve ama medya son derece e, bilinçsizdir veyahut da kasıtlıdır. Bunu da söyleyelim. E, bakın birçok siyasi böyle linç girişimlerine uğrayabilmiştir ve e, bunun ne kadar çirkin ve kötü bir hadise olduğu çık- çıkmıştır ortaya. Ayrıntıya girmiyorum. Ve fakat e, büyük bir e, medyatik duyarsızlıkla bu çirkin fiili güzel bir fiilmiş gibi göstermeye çalışan e, yandaş medyayı da kınıyorum. Yani bu, bu kadar bir sorumsuzluk, bu kadar gözü dönmüşlük de olamaz. Zaten biz bu yarışa başladığımızda e, H D P milletvekili olarak şunu söyleyeyim.
Bu mahallede terör
H D P olarak bu seçime girebilecekken partimizin e, Ağır bir hukuksuzlukla kapatılma tehdidi altında bulunduğu bu günlerde e, Yeşil Sol Parti adı altında e, girmek durumunda kalmıştık ve bu, bu bizim için e, bir takım engellemelere yol açmıştı ve e, önemli bir gayretle biz halka tekrar kendimizi tanıtma çabası içine e, girmiştik. Ve yolda da yine engelli bir koşuda olduğumuzu, başkası düz koşuda koşarken engelli bir koşuda olduğumuzu söylemiştik ve maalesef ki bunu gözlemliyoruz. Biz bunları kesinlikle kabul etmiyoruz arkadaşlar. Ee, son on üç gün kala yapılan bu saldırılar bizi durduramayacak. Bunu herkes bilsin. Kocaeli Valisi de buradan bilsin, diğer tüm e, mülki amirler de buradan bilsinler. Bu duyarsızlığı da kabul edemiyorum. Ben bunların hepsini meclise de taşıyorum ve hukuken de biz yargıya da bunu taşıyoruz.
Evet değerli dostlar, bu saldırganlar bir şeyi çok net biliyor ve bu saldırıların nedeni de budur. Bu iktidarı düşürecek ve değiştirecek yegane gücün Yeşil Sol Parti olduğunu biliyorlar ve saldırıların nedeni de budur. Geldik bir haberimizin daha sonuna, bir daha görüşmek dileğiyle. Kendinize çok iyi bakın. AREN T V ile kalın.